Arkadaşlar selam. İki ekibin üçüncü maçıyla yeniden beraberiz. Bir tarafta İnziva, bir tarafta Chaos yeniden. Bu üç gibi düşünürsek bu maçı alan galip gelir. Niye böyle bir şey yapıyorsak onu da bilmiyorum. Hemen maça döndüğümüz zaman dındırın dırın dırın bir Clint görüyorum. Clint gördüm, karşısında Brad'i gördüm. Bu maç A D C tercihleri garip olmuş. Yani altı tane A D C banlanmadıysa eğer bu tercihler garip. Baxia var bu arada. Baxia'yı şimdi gördüm. Baxia çok sıkıntılı bir pick. Bu arada tekerlek olup bir çarp dendi ama çalamadı orada. Yolda yakalamışlar. Yolda yakalasalar da çok da hasar vuramayacak. Burada karşı tarafın ikilisine giriyor şu anda Baxia. Ve çaldı. Güzel bir avantajı aslında bu. Burada hasar vurma devam ediyorlar. Fredrin de şu anda karşı ormana girmek istiyor. Gördü Baxia'yı. Baxia'yı gösterdi. Fredrin'i oynayacaklar şu anda. Çarpı ile beraber aldı bu ormanı burada. Tamam. Karşılıklı birbirlerinin ormanını aldılar. Ama Baxia'nın şu anda üst ormanları duruyor. Tanklar yeniden A D C'leriyle beraber oynuyorlar. Burada tabi avantajlı olan isim İnziva tarafı. Hem iki tane menzili Novaria'dan dolayı hem de Novaria canlarını doldurabilir. İki jungle'da dört level oldu. Kaplumbağa da çıktı. Kaplumbağa'da bir fight izleyeceğiz birazdan. Tankların oraya doğru yönelmesi lazım. Bu arada Fredrin yakalamış orada Novaria'yı. Novaria'nın flash'ını attıracak çok büyük bir ihtimalle. Hatta flash'ını attırsa bile belki na nafile diyecektim. Flash yok, saflaştırı varmış ve Kaplumbağa öncesi Novaria kill'ini alsalardı Kaplumbağayı verecekler burada. Kill'e karşılık Kaplumbağa. Kaplumbağa alan taraf için çok daha worth. Burada bir karşı orman geliyor Fredrin'den ama Yve güzel savundu burayı. Zaten böyle olması lazım. Güzel oynadı burayı Yve. Fredrin'e girdiklerini düşünerek de oraya savundu. Ultisini atsa bile savundu orayı ultisini atarak. Şu anda Kaplumbağadan sonra gold farkı altı yüz goldlara kadar çıkmış. Bu dakika için ne iyi ne kötü bir fark. Burada yakalamışlar burada Baxa'yı ama bu üçlünün buraya hasar vurması çok zor. Arkadan, arkadan zaten Novaria desteğe gelmiş. Bu arada aşağıda flash'ını attı Terizla. Edit, Edit flash'ını attırdı Terizla'ya. Terizla'nın flash'ı yok. Buruna bir hasar vurdu şöyle. Clint'e yeni item alıyorlar bu arada. Burada ne oluyor bakalım. E, Baxia yeniden counter jungle yapıp Fredrin'i çalıp kaçmış orada. Fredrin, Fredrin'i tutuyor bu arada. Edit'in flash'ı yok. Edit ölmüş olabilir. Edit'i çok yüksek bir ihtimalle kesecekler ve bu kill de Valentina'da kaldı. Valentina'da kalması mavi taraf için en iyi ihtimallerden birisiydi. Burada Atlas içeri atladı. Ultisi var ama atması şu anda boş olur. Canını bayağı azaltmış Clint Bruno'nun. Ve buradan kule barikatları da gelir mi? Bir tık vurabilir şöyle ufaktan. Ama zaten hemen savunmaya geldi Chaos tarafı. Bu arada Clint'e... Aa, Clint'in saflaştırı varmış. Atlas için saflaştırı almış. Mantıklı. Atlas'a da güzel bir hasar geldi. Bu arada Clint'e yeni itemi alıyorlar. Onu çok gördüm ki aslında Clint için gayet mantıklı. Bakalım Clint yeni itemle beraber ya da bu bu maç alır mı bilmiyorum ama alırsa iş yapabilir. Burada bir kaplumbağa fight'ında avantajı yakalayan isim İnziva tarafı. Kaplumbağayı kendi taraflarına çektiler. Konum avantajı da var. Ve çok güzel yerde burada. Ve Atlas'ın canı çok az. Burada çalan taraf Baxia tekerleriyle beraber yanından geçip Çaldı burada kaplumbağayı. Yani bu avantaj direkt gold lane'e yansıyacak. Maç burada çok, yani maç burada kritikleşecek iyice Chaos tarafı için. Bu avantajı direkt gold lane'e yansıttılar. Şu anda Claude zengin. Şu an Claude'un cebinden şıkır şıkır altı seslere geliyor. Orada fight olmaya devam ediyor bu arada. Kule barikatlarının hepsini aldılar. Bu kule gelmeyecek ama. Claude'un hasarı olmaya başlamış bu pardon Clint'in hasarı olmaya başlamış. Claude yok maçta. Clint o Clint. Canı çok az bu arada Valentina'nın, öyle içeri atlaması tehlikeli olabilir. Bir şey olmadı. Baxia yeniden counter jungle'da. iki level fark atmış ormanlarını çala çala. <laughs> Ya şu Baxia'yı görmek istemiyorum artık. Bakın yeniden diğer lane'lerde avantaj yakalayıp direkt bunu gold lane'e yansıtıyorlar. Atlas buraya savunmaya gelse de boş olacak. Pek bir şey yapamazlar. Flashlarını attırdılar. Çok avantaj yakaladı bu arada. Gold farkı almış başına gitmiştir muhtemelen. Yo, bir üç K kadar gold farkı var. Hocam dakika altıda üç K gold farkı daha ne olsun gerçi. Almış başına gitmiş diyebiliriz. Mid'de bu arada yakaladılar. Flash'ını atıp kaçacak ama orada Fredrin yeniden içeri döndü. Bir şey çıkar mı buradan? Çıkmaz. Aşağıda bu ikili yeniden V S'sinde. İnziva tarafı hemen üstten kuleyi açıp swap'ını attı şu anda. Ve kaplumbağanın çıkmasına da bir on beş saniye. Kaplumbağa da çok büyük avantajları olacak gold farkından ötürü. Ki gold farkı olmasa bile ormancılar arasında şu anda iki level fark var. Yani bu iki level fark çarpa da yansıyor. Çarpın hasarını arttırıyor. Bu yüzden bu kaplumbağayı inziva tarafının alma ihtimali çok çok daha yüksek. Burada yine de bir fight istiyorlar bu arada. Burada fightlayacaklar. Chaos tarafı burada. Tamam, hepsi burada. Edit yukarıda ama şu anda Edit de buraya gelmeye başladı. Buradaki fight'ta kesinlikle İnziva tarafı çok avantajlı. Bu fight satış olacak. Söylüyorum ben. Edit, Edit'in çok güzel bir fokusuyla beraber burada Bruno'yu düşürdüler. Atlas'tan iki kişilik bir ulti devamında Edit düştü burada. Birebir bir takas şu anda ama kaplumbağayı alacaktır İnziva tarafı. Burada Fred'in içeri atladı. Fred'in şu anda kaplumbağayı vuruyor. Aralarında bir level kadar fark var. Yakaladılar bu arada Novari'yi ve Novari yeniden düşecek. Aa, bu kaplumbağayı da aldı Chaos tarafı. Çok iyi oldu bu Chaos için. Gold farkını birden kapattılar. Bak burayı yanlış fightladılar bence ya. Ki aslında fight da çok güzel başlamıştı. Bir anda yani bu kadar kötü giderken işler toparladı Chaos tarafı. Zaten bunu bilmek gerekiyor. Geri düştüğünüzde de oynamayı bilmek gerekiyor. Chaos'un şu an artık kulelere doğru oynaması lazım. Kuleleri de açması lazım. Son dakikalarda iyi ilerlediler aslında. Sadece şu anda kule eksik. Bak yeniden mid push'unu aldılar. Direkt gold lane oynayacaklar şu anda. Ki gold lane oynamalarına gerek kalmadı. Clint zaten tek başına kesmiş orayı. Burada bu kule de gelecek. Buradan sonra mid kuleye oynayacaklardır. Evet, bir kule daha geldi. Yve bu arada yolda Valentin'e yakalamış. Valentin'e de ulti açtı. Karşılıklı ulti açıldı burada. Fred'in içeri girdi. Fred'in stun'ını attı da kesemeyecek. Derken Valentin'e düştü bu arada. Yve kaçar mı o canlı? Ki kaçacak, hatta dönüşünde belki Terez'de kesecekler derken Yve'nin geri dönmesiyle beraber Terez'de içeri atlayıp kesti Yve'yi. Burada aslında Yve geri dönmesi çok iyi olurmuş. Hiç kill vermeden bu fight'ı kazanmış olacaklardı. Mid'den bu arada kule gitmiş. Bütün dış kuleleri almış oldular.
İnziva tarafı. Atlas bu arada Clint'e fokus atmak istiyor. Clint'i kestirirse shutdown'ını alacak. Bir de Bruno keserse onu eğer var ya, maç döner, gösteremiyorum şu anda. Ve evet, gerçekten onu Bruno aldı. Bruno da toparladı bu kill'le beraber. Biraz daha toparladı yani. Ama yine de iki A D C arasında bir buçuk K kadar gold farkı var. Clint bayağı önde şu anda. Şu yeni item al ya. Yeni itemi merak ediyorum. Yeni, yeni item alınca nasıl olacak? Yeni item bence on numara olur. Bu arada ayakkabı olarak bekleme süresi botu aldı Clint. Atlas yeniden içeride. Şu anda Lord'a vuruyorlar. Baxia geliyor bu arada. İki ormancı arasında iki level kadar fark var. Y- yine çarp avantajı var İnziva tarafının. Niye böyle bir Lord'a girmişler? Bu arada arkada Brody, Brody fokusladı. Orada bir Lord fight'ında canı çok az kalan bir Lord ve Fredrin'e kaldı. Çünkü Baxia Lord pitine değil hocam. Baxia arkalarda. Ve ölmüş zaten. Baxia burayı çok yanlış oynadı. Karşı ormancıyla aranda iki level fark var. Bu Lord pitinde olman lazım. iki level gerideyken o Lord'u çalma ihtimali yok neredeyse Fredrin'in. Çok çok kötü bir çarp atmadığın sürece. Orada arkaya fokus attı. Bruno'ya fokus attı. Bruno'yu da kesemedi. Şimdi Lord'u aldı Chaos tarafı. Gold farkı bakalım. Gold farkı aralarında bir altı yüz gold farkı kadar fark var. Dakikalarda altı yüz gold farkını yok sayabiliriz. Lord full can şu anda. Mid kulesinin gelmesi lazım artık bu Lord'la beraber. Dış kulelerin alınması lazım aslında. Önden almaya başlamış İnziva tarafı. Şu anda Lord'a vuruyorlar. Lord'un canı bayağı bir gitti ama Chaos tarafının da amacı mid kulesi. Mid kulesine vuruyorlar ama mid kulesini vermediler. Atlas'tan güzel bir fokus diyecektim. Edit'te flash'ını alıp kaçtı oradan. Yani hiçbir kule alamadılar bu arada Lord'la beraber. Bot kulesini alacaklar çok büyük bir ihtimalle. Yani tek alabildikleri bu bot kulesi oldu. Pek iyi bir kuşatma performansı değil. Mid kulesi giderse Chaos durumu bayağı eşitler. Şu anda gold farkına baktığımız zaman tam eşit. İki takım da aynı gold farkında. Aralarında hiçbir fark yok. İki takım da mid'e toplandı şu anda. Burada bir fight kovalayacak olabilirler. Burada bir fight başladı. Burada Atlas'a ulti açtırmadan diyecek düşürecekler mi derken Atlas çıkmak zorunda kaldı. Burada Baxia Yve'yi kovalıyor. Pardon, Valentina'yı kovalıyor. Valentina da kaçacak buradan. Burada ufak bir fight oldu ama kimse ölmedi. Baxia bu arada dolaşıyor oralarda. Görüşünü verdi mavi tarafın. Burada içeri attı Fredrin'i. Fredrin'i düşürecekler mi? Fredrin'in az canını kaçacak oradan. Maviyi de alan taraf. Yani maviyi çalmışlar en azından. Mavi Yve'de kalmış sanırım. Bu arada Lord çıktı. İki jungle da şu anda burada. Lord'a doğru yürüyorlar ama iki ormancı arasında yine iki level fark var. Diyecektim Baxia atladı burada. Fredrin'e şöyle bir hasar vurdular. Lord'a girmeye başlamış İnziva tarafı. Teresa da burada görüşünü veriyor. E, Lord'u aldı bu arada. Lord'u aldılar. Eritiyorlar şu anda. Erit vur vur. Bütün fokusunu attı Lord'a ve aldılar. Burada Chaos tarafı hiçbir karşılık veremeden Lord'u vermiş oldu. Güzel bir Lord. Şimdi Lord geliyor bakalım bottan. Bu arada flash'ını attırdı Lord öncesi. Bu çok önemliydi. Baya önemli Atlas'ın flash'ının olması. Yani şu anda fight'ı kazanma koşulu Atlas'ın ultisi. Flash yokken de Atlas ultisiyle birisini tutma ihtimali çok zor. Yve'nin burada olması lazım. Buraya kolay kolay savunmamaları için. Yve de geliyor zaten. Evet, Lord geldi. Lord buraya bir tane vuracak. Kule yarı cana kadar düştü. Yve ultisini açtı bu arada. Evet, dediğim şekilde Yve buraya savunmalarını engelledi. Lord şu anda yarı candan daha da fazla. Şimdi Valentina Yve'si açtı ultiyi. Buradaki fight'ta Fredrin'in canı, canı çok az zaten midden inhibitor gelecek. Teresa ultisini attı içeri. Teresa ultisi Atlas'ta geliyor şu anda. Atlas ultisini atıp iki kişilik bir ulti geldi Atlas'tan.
Bruno arkadan vuruyor ama Bruno metada olmayan bir pick olduğunu belli oluyor. Hasarı çok çok az. Clint arkadan tarıyor. ikideki atan bir Clint. Mid kulesini de aldı. Devamında bu arada edit skorunu aldılar ve maç da bu şekilde bitecektir muhtemelen diyecektim. Minyonlar da geldi. Clint son olarak da Valentine'e düşürdü buradan. Hayır, bir kill daha gelecek muhtemelen. O kill'i de Yve aldı. Bu sefer de base atan taraf İnziva tarafı ve maç da bu şekilde bitecek. Yani Bruno metada niye değil onu anlamış olduk. Maç böyle arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.